Grafik tasarım, bir mesajın, bir düşüncenin görsel yolla iki ya da üç boyutlu olarak ifade edilmesidir. Grafik tasarımcı, web sitesi, reklam kampanyası, kitap, dergi, gazete, bilgisayar oyunu, ürün ambalajı, kurumsal iletişim ve faaliyetlerin görsel tasarımını yapar. Grafik tasarımcı bu süreçte yaratıcı departmanla birlikte çalışır. Grafik tasarımcı nerelerde çalışır? Özellikle reklam, basın yayın, medya ve fotoğraf sektöründe çalışır. Her markanın ve kurumun kendini anlatma ve tanıtma ihtiyacı, teknolojinin çok hızlı ilerlediği, her şeyin dijitalleştiği, dijital çağ olarak ifade ettiğimiz bu dönemde daha da arttı. Sektörün dışında özellikle sosyal medyanın kitle üzerinde etkisinin artması ile markalar ve kurumlar kendi bünyelerinde grafik tasarım departmanı oluşturur ya da grafik tasarımcı çalıştırır hale geldi. Grafik fotoğraf alanı bu sektörün ihtiyaçları doğrultusunda bilimsel ve teknolojik yeterlilikler kazanmış nitelikli elemanlar yetiştirmeyi hedefler. Bu alanda öğrencilerimize dokuzuncu sınıftan itibaren temel tasarım, temel fotoğraf, temel desen, perspektif derslerinde temel tasarım becerileri kazandırılır. on birinci sınıfta dal seçimleri yaparak grafik dalında Adobe Photoshop, Illustrator, InDesign programlarını, bilgisayar destekli grafik tasarım, ambalaj tasarımı ve yayın grafiği derslerinde öğrenirler. Aynı zamanda illüstrasyon dersinde karakter tasarımı yapmayı, boyama tekniklerini ve illüstrasyonlarını dijital alana aktarmayı öğrenirler. on ikinci sınıfta işletmelerde beceri eğitimi kapsamında sektörde staj yaparak öğrendiklerini uygulama şansı bulurlar ve kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda reklam, fotoğraf, basın yayın, medya sektöründe çalışabilirler. Yaratıcı, hayal gücü geniş, sanata ilgili ve teknolojiye meraklı öğrencilerimizi okulumuzun grafik fotoğraf alanına bekliyoruz.